Merhabalar, bugün sizlerle çiğ patatesli taze soğanlı gözleme tarifi paylaşacağım. Malzemelerim üç bardak ılık su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım. Kalın tuz. Suda erittim ben tuzumu. sekiz bardak un. Hamurumu yoğurma işlemine başlıyorum. Yumuşak bir hamur yoğurdum. Ele yapışan, gördüğünüz gibi bir kaşık yardımıyla elimdeki hamuru bıraktım. Ekstra bir un eklemiyorum. Yarım saat hamurumu dinlendireceğim rahat açılması için. Tezgahıma hafif un serpip hamurumu bezelere ayıracağım. Hamurumu bezelere ayırdım. İç malzemelerimi hazırladım ben de hamurum dinlenirken. beş altı adet patatesi rendenin küçük bölümüyle rendeledim. Bir dolu kase taze soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Karıştırdım. Yeterli. Ben suyunu ayrıyetten sıkıp almadım. O şekilde bıraktım. Ve gözlemelerimi tek tek açıp iç malzememi koyup tekrar kapattım. Bu şekilde sacda pişirdim. Tek tarafına yağ sürdüm ben. Tereyağı kullandım. Daha yumuşak, daha lezzetli oluyor. İsterseniz yağsız da tüketebilirsiniz. Çift tarafını da sürebilirsiniz. Ben sadece bir tarafına sürdüm. Şimdi hamurumu açıp iç malzememi yerleştireceğim. Onu göstereceğim. Burada gözlemelerim pişerken bir tarafta evet, havanın sıcaklığı ve sacın sıcaklığıyla haliyle hamur biraz kendini bıraktı. Yavaş yavaş bu şekilde açıyorum.
Fazla ununu alıyorum. Bu şekilde iç malzememi yerleştiriyorum. Güzelce her tarafına yayıyorum. Yarısına kadar koyup bir tarafını kapatıyorum. Bu şekilde. Ve sacımın üzerine alıyorum. Çiğ patatesli, taze soğanlı gözlemelerimiz hazır. Bir doku testi yapalım. Gördüğünüz gibi içi gayet güzel pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.